Türk Mutfağı Haftası'nda vatandaşlara Diyarbakır lezzetleri ikram edildi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Türk Mutfağı Haftası çerçevesinde vatandaşlara yöresel lezzetleri ikram etti. Esnaf Daire Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığı himayesinde, Kültür ve Turizm Bakanlığı desteğiyle düzenlenen Türk Mutfağı Haftası çerçevesinde tarihi Hazreti Süleyman Cami Meydanı'nda yöresel lezzetleri tanıttı. Etkinlik dahilinde coğrafi işaret almış Diyarbakır'a özgü kuru dolma, içli köfte, mehir, cimili tatlısı 2500 kişiye ikram edildi. Bugün ise Türk Mutfağı Haftası dahilinde tarihi On Gözlü Köprüde coğrafi işaret almış duvaklı pilav, mumbar dolması ve kadayıf tatlısı ikramı yapılacak. 27 Mayıs'ta ise tarihi Keçi Burcu'nda vatandaşlara coğrafi işaret almış meşhur Diyarbakır ciğer kebabı ikramı olacağı belirtildi.
Bundan sonra öyle. Bundan sonra herkesin.
Çünkü herkes
Her altısını çek buraya. Onu yalnız çek.
Ama sen 4 tane alırsan herkes
Buyurun efendim.